Video hoş.
Anne terliği başlıyor ben de.
Evet arkadaşlar, bugün anne terliğiyle adamları tokatlamaya geldi.
<laughs>
Aa, burada ne var? Neyse, otomatik bir şey. Ne? Bak. Bu ne lan?
Hediye'ye baksana.
103 vermiş. Bokum mu lan? Oğlum bana işte bok oldu.
Boku. Bokmuş mu ya? Çok da.
Goku'ya diyorlar ki boku.
Aa, sessiz aç.
Oğlum 30 dakika gerek konuş.
30 dakika sonra.
30 dakika <laughs> ne diyorum?
Oha ya.
Kodlar.
İstersen pet aç. Gel lan.
Aa, gel lan buraya.
Seni tokatlayacak ha. Dur. Al sana tokat.
Gel lan buraya lime.
Aa.
Mavi anne terliği aldık şimdi.
Bunu da dur.
Yok lan, onun için geri gidiş gerek oğlum.
Dur, pet açsana sen.
O 12 kupamız varmış, tamam.
E, iki tane açarsın.
Oğlum 25 istiyorlar diyor. Bundan iki tane çalış.
Bir tane daha.
Bok geldi.
Bir tane daha aç.
Ya bak, en sevmediğim şey çıkıyor ya. Bir kere de götler geliyor.
Çok şanslısın. Dur bak, pet şurada.
Bok var.
Bunu tak.
Takmışız oğlum. Kaç veriyor? 1.4. Oh fuck. Biraz çekilsen oğlum ben burada. Nah. Nah mı diyorsun sen? Gel lan buraya, ben sana nahı göstereceğim.
<laughs>
Oğlum sen ne lan? Anne terliği gücü oğlum. Anne terliği gücü.
Sarı oldu lan anne terliği.
Altın anne terliği var artık bize. Altın anne oğlum konuşuyor.
Ay sen o 15 kupalı şeyi alsana.
Ne?
15 kupalı bir tane pet vardı. Ve senin de tam 15 var.
Oy.
Ay 25 ya. Bir tane daha şuna al. Nah kimmiş görürsün sen. Nah kim ben miyim sen misin?
Oğlum benim altın anne terliğim var lan, sen hayırdır oğlum.
Onunki de var ama biz şimdi nahı sana gösteririz la.
Anne terliği gücü, anne terliği ve sana.
<laughs>
Aldık.
Şurası biraz.
Alay olsun, alay olsun, alay olsun, alay olsun. Bu ne lan, adam bizim yerimizi ne yapmış?
Kaç nasıl?
Adam da öyle. Oha, adamda ne var lan, o nasıl anne terliği? Adam şunu almış. Oğlum.
Bugün gezegenler şey olacak maşallah. Sen gezegen. Aşağıdan
Senin kostümün bu mu?
Ne zaman?
Gerçi bu senin sen kendi kostümünü değiştirmişsin.
Yok lan dur lan. Aa kızlar gel lan sana ben kızı göstereyim. Aa bebek bakıcı. Aa hesabım. Allah. Bütün bilgisayardan olabilir ama değil gibi.
Of ya. Daha hoşunu istemiyoruz.
Oğlum çünkü artık kaçmış yok.
Bak bak ne diyor. Bak.
Oha 125 kalma. Katın götünden bak. Ne diyeyim ben işte. Ücretsiz.
Ödül.
Ya ben bunu diğer oyunda almıştım ya. Hiç güzel pet değil bok gibi. Uy buradaki petler manyak veriyor. 100 katı mı?
Tamam artık biz o kadını gelebiliriz ha. O kadın. Aa bak bebek bakıcı.
Bebek bakıcısı.
Sen şimdi gel lan.
Onun bebeklerine biz bakacağız oğlum.
Senin bebeklerine biz bakacağız. Gidiyorsun bebekleri anne terliğiyle dövüyorsun lan.
Gel lan buraya bebekleri anne terliğiyle dövmeyi gücünü göstereceğiz oğlum sana.
Ekstra.
Bedenini öğreteceğiz oğlum.
Bebekleriyle
Ya kardeşim sen Suriye'den mi geldin?
Ha?
Adam Suriye'den gelmiş ya.
İki tane pet aç.
Adamın rengine baksana, Suriye'den gelmiş ya.
Suriye
Bura nereden geldi?
Nakır bir kere tıklasan gibi. Bak şu bebeği bir kere tıkla ölür ha. Bir kere tıkla.
Bir tıklamayacağım. Nasıl ilerleyecek? Bebek. Oğlum yarım saat sonra bu bizi öldürür. Lan yarım saat sonra bu bizi öldürür.
Ses yapma.
Evet.
Oo 30 milyon katrilyon saat sonra öldürür.
Evet. Bak.
Yeter lan anne terliğini. Anne terliğini yersin oğlum böyle.
Saat otur otur.
Allah'ım nasıl. Babamız var burada. Babamız da 45. Oha babamızı 50K düştü o kadar.
En sonunda anne mi var?
Yok lan bu bebek bakıcısı.
Bebek bakıcısı. Bebekler
En sonunda kesin anne var.
Şurada anne var.
Çılgın bir anne varmış.
Çılgın büyük anne.
Elindeki şeyden belli oluyor zaten.
Dur bir dövüşsene, dövüşe bassana belki kendi. İlk.
Tekte tokatlayacak. Bursa bile gerek yok.
Oo, tek vuruş yedik lan.
Tekte tokatlayacak dedim oğlum ben. O Dominik var.
He, tek tokatladı.
Oo, Dominik gelene kadar bir Dominik'ten daha iyisini alırız oğlum.
He.
Boku geldiğine kadar veriyor soku. Aa, sağ çık. Şeyini çeksen olmaz mı? Ayıp bir.
Boka boş.
Ayıp bir. Uy, üç nokta.
İyi.
Bokuyla manyak çekiyorsun ya. Dominon. Kodlar
Bence ikinci levelde şey vardı. Ne söyleyeyim?
Dur lan.
Anne.
Dur lan, bu da kod yazıyor.
İkinci levelde kesin anne vardır.
2 2
P.
P Per Seç Perfect.
Ne?
Ana adamın kanalına abone olmuş. Ya kardeşim kanalını göstersen olmaz mı? Gel lan buraya anne. Herhalde anne bu. Bebek bakıcısı diye. Oha Mr. Babaanne bize inşallah dünyanın en fazla parasını verirsin.
Sen pet açsana.
Babaanneyi yenmek için 30 milyar tane 30 milyar katrilyon katrilyon sukutrilyon mukutrilyon ekmek mi yememiz lazım babaanneyi yenmek için.
Sen pet aç.
Babaannenin gücüne bak, 800K. Onun için okul soku soku baka kuka kaka kuki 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 kuku buku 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 muka suka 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 ekmek yememiz lazım.
Ne diyorsun? Çok fazla.
Evet.
Ekmek değil, terlik. Bence bize terlik vurmamız lazım.
Telli kırmızı yiyeceksin oğlum.
Dur şu adama terlik vursana.
Buna vuracağım telli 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 telli. Elimde bir de noob telli var. Buna vurmayayım, bunun 100K gücü var.
Ona vur. Bizim.
Sen hayırdır oğlum, 30 gücünün artık. Sen gel lan, seni tokatlayacağım oğlum. Veysa diyor. Aaa Veysa'yı kadarı.
Sadece şu adamı tokatla.
Oha Mr. Aa saat yeter lan, çekil oğlum biraz. Oğlum bana yapma yapma. Yapma.
Ben göremiyorum lan. Böyle.
Oy 50 saat gücümüz oldu.
Babayı tokatlayabiliriz. Babamızı tokatlayacağız.
Baba, babayı öldürebiliriz ha.
Babayı tokatlayacağız yani.
Baba sen tokat.
Artık babamızı tokatlayacağız.
Baba sen şimdi bir baba terliği, çocuk terliği mi baba terliği mi hadi.
Neyse. Oğlum sen babaysan biz de çocuk. Sen baba terliysen biz de çocuk terliyiz oğlum. <laughs> Oo! Ya sen bas.
Bas.
Bak sen basınca gitmiyor oğlum, gitmiyor. İlerlemiyor bak, ben basınca ilerlemiyor. <laughs> Vallahi ben basınca ilerliyor.
Baba zaten
Bir tane parmakla yani yenemezsin.
yok, babayı gelmek için fazla kasmamız lazım.
Bebek olarak o zaman. Bebek olarak mı?
7000 70.000 yapak gerek babaya.
Bebek olarak mı?
He ola.
Dur bir tane.
Bırakayım buna girsene ya.
Senin Burak Burak evine girmek için ne yapmamız gerekiyor?
Bırakayım buna girsene. Hı, okumamız lazım. O sırada Brookhaven'a gidiyoruz, Haydi'yi görüyoruz.
Oğlum ben onun için arkadaşlar.
Yok. Haydi ya.
O sırada Haydi'nin takipçileri bizi görüyor. YouTuber olduğumu anlıyor ve bizi takip ediyor. <laughs>
Sen YouTuber, sen video çekiyorsun.
Evet.
Kaç abonen var?
Bir abonem var ama 50 kişi izlemiş beni.
Bir abone.
Bir abonem var ama 50 kişi izlemiş abi beni.
Var ya bizim abimiz, bizim video, bizim kanalımız var 48 abone.
8.
He?
Arkamda.